Minişler oyun konsolunun gizemi, iyi seyirler. Sonra kanka adam da demiş ki şişeyi atarsan at demiş. Sonra sonra diğer adam da demiş ki bana ne demiş. Sonra adam cevapsız gitmiş. Aslında Samanya olacaktı. Kanka bence bu espriyi sen uydurdun. Kanka oyun makinesi. Bu kaç dolarla çalışıyordu ki? Bir, bir mini para istiyor. Bir mini para hadi yerde bul. Kanka benim yok yani, yani yerden de bulamayız da. Benim yok yani. Senin var mı kanka? Onunla sakız alacağım. O yüzden yok. Kanka hadi be. Bir, bir oynayacağım ya. Üf, tamam iyi bir saniye parayı ben bir getireyim. Var zaten yanımda. Al. Bu arada arkadaşlar parayı göstereyim. Biz buna bir mini arı kuruşu diyoruz. Al kanka. Tamam. Eh, eh, eh. Atıyorum. At. Çiçing. Çiçing. Hadi bakalım oynayalım. Game Stars. Bitti. Kanka var ya oynamalısın, bayıldım. Ya tamam kanka ver bir tane ben de oynayayım. Kanka benim yok dedim ya, daha ne anlıyorsun? Kanka yerden arayalım mı? Ay. O filmlerde olur kanka tabii ki, ben akılsız değilim. Ne bileyim belki gerçekten vardır. Hadi gel. Şu otomatin arkasına bakalım, daha mantıklı. Aa telefon. Getirdim. Oha buldun mu? Buldum, makinenin arkasında buldum. Tamam bir tur da ben oynayayım, ver de. Al. Ya kamera göster beni. Hah tamam. Oynayayım. Parayı getiremedim. Çiçing. Oyun başlıyor. Game start. Dıt dıt. Sistem arızalandı. Kanka ne oluyor? Sanırım makineyi bozduk. Sistem arızalanıyor. Sistem arızı, arızalanıyor. Ah, kanka bu şey beni Sistem yeniyor. Miniş yenmiştir. Görev başarılı. Çırt. Çırt. Sen kankama ne yaptın? Ne, zaten o bir makine, konuşamaz ki. Ping. Sen kankama ne yaptı o? Merhabalar küçük köpek. <gasps> Bir cupcake bedava mısın? Yiyebilir miyim seni? Hayır, yiyemezsin. Hayatımda zaten hiç konuşan bir cupcake görmemiştim ben. Görmeyeceksin beni zaten. Sadece bu oyunu ikinci oynayanlar görebilir. Şimdi bana dokun. Niye? Arkadaşını kurtarmak istiyorsan dokun. Kurtarmak, kurtarmak istiyorum, evet. Ama sen çok korkunç bir şeye benziyorsun. Dokunmayacağım. Dilini çıkardım, korkuyorum. Beni yiyecek misin? Evet, yiyeceğim. Ama ama olmaz. Neden? Çünkü eğer beni yersen arkadaşını kurtaramazsın. Arkadaşımı kurtaramaz mıyım? Evet, kurtaramazsın. Dokunmayacağım. Sen bana dokunmazsan bile ben sana dokunabilirim. Hayır. Bu mümkün bile olamaz. Hayır. Yum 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 yum. Doydum, bana daha miniş getirme. Sana daha çok minişler getireceğim, merak etme. Ben şimdi buradan gideyim. Ben şimdi buradan gideyim. Birkaç hafta sonra. Kanka bir gelsene. Gel, sana bir şey anlatacağım. Efendim kanki. Ah, bedava oyun konsolu oynayacağım. Kanka dur, dokunma. Çabuk yanıma gel. Neden? Sana bir tane minişin hikayesini anlatacağım. Bu haberlerdeydi, gerçekti. Haberlerde görmüştüm. Miniş haberde. Bir tane böyle kişi varmış. Yani iki tane miniş varmış. Buraya gelmiş. Birincide hiçbir şey olmamış. İkincide arkadaşını içeri çekmiş. Ondan sonrasında Ondan sonrasında bir tane gizemli cupcake gelmiş. Onu da dokunmuş ve götürmüş. Sonsuza dek bunun içinde kalmışlar. Dokunma. Kanka ya, yalan bunların hepsi arkadaşlar, değil mi? Bak hepsi evet diyor. Yalan bunların hepsi.
Hayır kanka dokunma. Birincide bir şey olmaz ama ikincide çok kötü şeyler olacak biliyorum. Bir şey olmaz. Ben şunu bir oynayayım. Dırırıt dırırıt, dırırıt dırırıt dırırıt. Bak hiçbir şey olmadı. İkinciyi de oynayacağım. Kanka dur. Dırırıt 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 dırırıt. Sistem virüslendi. Sistem virüslendi. Yardım edin. İçine çekiyor beni bu şey. Nyam nyam. Güzelmiş ya. Dı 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 dı. Dı dı dı. Aman. Dı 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 dı. Allah'ım lütfen o cupcake gelmiyordur. Çok geç artık geliyorum. Dı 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 dı. Merhaba cupcake. Selam. Seni yiyebilir miyim? Hayır. Yoksa arkadaşını kurtaramaz. O benim en iyi kankam. Onu kurtarmak için her şeyi yaparım. Sana dokunmayacağım ama. Her şeyi yapardım. Neyse ben sana dokunayım en iyisi. Hayır. Ah. Ya kıramam. Ah, ay, ay, kaçmalıyım. Kaçamazsın çünkü ben senden de hızlıyım. Eh. Hayır. Hatta seni oraya ısınlamayayım da. Gel ben seni götüreyim. Hayır. Birkaç milyon yıl sonra. Kanka sonrasında <gasps> oyun makinesi sürekli buna harcıyordum, topluyordum ben bir kuruşlarımı. Kanka dokunma, arızalıdır belki. Kanka değildir, ben oynayacağım azıcık. Kanka oynama dedikçe ne anlıyorsun acaba? Oyna dediğini anlıyorum. Dırıdıt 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 dırıt. Dıt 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 dıt. Yaşasın. Oyunu kazandım. Bir daha oynayacağım. Kanka dur. Dırıdıt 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 dırıt. Sistem arızalanıyor. Sistem virüslendi. Yo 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 yo. Hayır. Canavarmış bu, kaçın. Benden kaçamazsın. Ben seni yuttum bile. Gel. Hayır. Kaçacağım senden. Kaçtın mı? Hayır. Neyse. Selam.
Selam. Seni yiyebilir miyim? Niye herkes seni yiyebilir miyim diyor. Hayır. Yiyemezsin. Çünkü ben seni buraya ışınlayacağım. Asla olmaz. Ben oraya asla gitmeyeceğim. Gideceğim. Gitmeyeceğim. Gideceğim. Gitmeyeceğim. Gideceğim. Gideceğim. Sen o dünyada yaşamıyor musun? Evet yaşıyorum. Ya aman yaşamıyorum. Ben başka havadan geliyorum. Ciddi misin sen? Yani orada değil misin? Evet orada değilim ben. Tamam o zaman sana dokunuyorum. Geri akımlı beyin. Allah Allah. Geri akımlı. Tabii ki de orada yaşıyorum ya salak ya. Derken derken hayır. Ne oldu ya? Geçmişe mi dö- döndük? Kanka makinenin içinden kurtulduk. Ne geçmişi? Ay kanka anlattığın hikaye doğruymuş. Doğru tabii ki oradaki iki miniş de şu ikisi. Kanka niye herkes bize bakıyor acaba? Kanka biz en iyisi kaçalım, gene başımıza bir şey gelecek. Koş. Neyse arkadaşlar hiç önemli değil. Değil. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Yoksa sizi oradaki cupcake gibi yerim. Ponçik yanaklarınızı. Yiyeceğim sizi. Abone ol, abone ol, abone ol, abone ol. Ne abone? Abone ol, abone ol, abone.